Laf Lafa'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün bizle beraber Oğuz Doruk Akdoğanlı, namı değer Gripen Doruk.
Ne?
<laughs> Rezillik.
Böyle bir şey olamaz ya. Gripen ne ya?
<laughs>
F beşin
Gripen de ya.
Halbuki F otuz beş Doruk dememiz lazım yani.
Bundan sonra öyle F on altı Doruk'tan F otuz beş Doruk'a upgrade oldu.
Tabii. beş Doruk. Tabii aynen.
Yeni Doruk iki sıfır modeliyle.
<laughs> Doruk iki sıfır aynen. Blok beş.
Yose Doruk.
<laughs> Doruk hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, bildiğiniz gibi.
Ee, Doruk bizim e, genç e, modelcilerimizden e, biri. E, istersen hani başlayalım. Nasıl başladın model işine? E, daha çok hani neler yapıyorsun? Sevdiğin şeyler nedir? E, beden ölçülerin? Bekar mısın? <laughs>
Ee, iki bin iki yılında yanlış hatırlamıyorsam e, İstanbul'a gidiyoruz. İstanbul'da babam beni uçak müzesine götürüyor. Orada bir kanıma işliyor uçaklar önce. Ondan sonra iki bin beş yılında İDEF Ankara'da düzenleniyor. O arada hatta bir Eurofighter gösterisi falan filan hatırlıyorum. Neyse. Ee, ilk maketimi o İDEF iki bin beş civarında babam almıştı. bir bölü yüz kırk dört e, Akademi F on altı. Tabii o bitmedi. Yani şu an akıbetini bilmiyorum ama ilk bitirdiğim maket iki bin on bir yılında uçak müzesinden aldım. Herkes, yani çok kişi olduğu gibi P M F on altı. Onu yüzüncü yıl yarışması için yapmıştım.
Evet.
Yani rezil bir şey oldu tabii de. Yani parmak izleriyle falan dolu.
Peki F on altıyı Gripen zannederek mi almıştın?
Ya Allah'ım ya.
<laughs>
Gripen ne ya?
<laughs> Bilmiyorum, sana sormamız.
Yıl olmuş iki bin yirmi üç. Tamam.
<laughs> Sen seviyorsun.
Yok öyle bir şey. Benim Gripen'i sevdiğimi göster, ben yayını şu an terk
Yok öyle bir şey.
O
ederim abi.
Terk ederim.
şu anda görüntüler girecek Doruk. Hiç merak etme. <laughs>
Ee, şeyi biliyoruz hani tabii seni çok yakından tanıdığımız için e, herhalde bir F on altı ile ilgili olarak e, özellikle de Türk F on altıları ile ilgili olarak bilgin e, Türkiye'deki sayılı kişiler arasında vardır diye
Abartma. Teşekkürler.
Evet.
düşünüyorum. Yani en azından bir e, F on altı teknisyeni ile aramızda muhabbet edebilecek düzeyde bilgiye sahip olan tek insansın diye düşünüyorum.
Yok öyle öyle. Aynen. Onu da döver hatta. Onu da döver.
Abartmayalım da.
Yok canım. Senin üzerinde görmedik daha şu ana kadar yani. Oğlum her parçanın altında her parçanın adını sana o ülkede bu kullanılıyor, bu ülkede şu kullanılıyor, onlarda bu yok. Bunda çay kahve makinesi var, bunda şey yok <laughs> falan.
Espresso oluyor.
Hani bunları sen biliyorsun yani.
O zaman kritik soruyu sorayım mı Güner?
Soralım soralım abi.
Neden F on altı?
<laughs> Evet.
Ne bileyim ben falan.
<laughs>
Bir de F on altı Türk oluyor mu?
Ya sanırım bin dokuz yüz seksen yılından beri oluyor. seksen yedi yılından beri.
Oluyor. Emin misin?
Bak çok riskli.
Yani elimde veriler var ama yüzde yüz kanıtlayamıyorum.
Yani.
Yani
Uçan fotoğraf yok.
Evet, uçarken fotoğrafı yok değil mi?
evet, uçan
Doğru. Şimdi bir abimiz sağ olsun bize çok ciddi açıklamalar da yaptı. Ondan sonra jürilik de yapıyor bu abimiz yarışmalarda. Dedi ki yani hani yerde olmasının anlamı yok. Uçarken hatta füzeyi atarken görüntüsünün olması lazım. Eğer öyle yoksa kabul etmiyormuşuz onu. Hani bu çok önemliymiş. Ve böyle bir veri verdi. Biz de hatamızı şey yaptık.
Buna dayanarak F yirmi iki geçen haftaya kadar gerçek olmayan bir uçak mıydı yani?
Evet. Ge- geçen haftaya kadar gerçek olmayan bir uçak.
Evet. Evet, bu arada e, F yirmi ikiyi de bence tebrik etmemiz gerekiyor. Herhalde ilk hava hava e, savaşını e, bir meteoroloji, meteoroloji balonundan bozma bir e, yüksek teknoloji casusa karşı tebrikler F yirmi iki.
Savaşını kazandı. Evet. Zorlu bir it dalaşıyla. Aynen. Aynen. Kutluyoruz F yirmi iki. Bravo. <laughs> Çok zorlu bir görevdi ama başardı pilot.
Peki e, Doruk, özellikle hani e, F on altıyı sevdiğin için e, onun üstünden gidiyorum. Hani bu konuyla ilgili bilgilerin çok yüksek olduğunu biliyorum. Sırbistan'da ne oldu? Çünkü Türkiye modelcileri bizim sayemizde seni Sırbistan'da yanlış force takarak elenen modelci olarak tanıyor. Bize e, bununla ilgili e, ne anlatabilirsin?
Ya şimdi bugüne kadar yapılmış bütün NATO uçaklarında F on altılarda Force yanlış takılmış bir kere. Benimki sadece doğru.
<laughs>
Ya şaka bir yana yani maket bir, bir hafta kala yeni boyanmıştı yarışmaya.
Evet. Ya.
Hı hı.
İşte alelacele dekalleri taktım, yıkama falan filan derken dekali hatalı takmışım.
Bu arada maketimiz budur. Hani buraya zoom yapabilirsek çok sevinirim.
Yani işte aceleye denk geldi falan.
Evet. E, tabii burada beraber yaptık değil mi?
Ki tabii tabii. Sırbistan'a gitti geldi, ondan sonra hatta fark edildi.
Bunlar hep Burak'ın suçu değil mi? Burada kafanı karıştırdı senin.
Ha tabii hepsi Burak Beder'in.
Hiç yani sana karşı olan bir komploydu. <laughs> Çünkü kendi oradan birincilikle ayrıldı.
Ya
<laughs> Tuzağı kurdu Burak'a.
Peki nasıldı? Yani sen şimdi e, nasıl derken şunu kastediyorum. Ee, hem yurt içinde yarışmalara katılmış, e, bir yarışmacı olarak katılmış bir kişisin. Hem de e, bir kere de olsa Sırbistan'da, e, yerin adı neydi?
Evet.
Hep unutuyorum.
Evet çok
Belgrad.
Ha, Belgrad'da.
ha, belki.
Ha, yarışmanın ismi.
Evet.
Ha. Ee,
Tabii ödül alamayınca onu da sildin.
evet ha.
Ee, Belgrad'daki yarışmaya <laughs>
Kötü ben de sildim. Havacılık müzesi yarışması diyelim.
e, yarışmaya katılmış bir insansın. E, İki yarışmayı karşılaştırabilir misin? Yani iki yarışma derken Türkiye'deki yarışmaları ve yurt dışındaki bu yarışmayı karşılaştırabilir misin? Artılarımız var mı? Eksilerimiz var mı?
Ya şöyle e, ya pandemi döneminde olduğu için katılım çok azdı orada.
Nedir? Hı hı.
Yani yine güzel modeller vardı ama Türkiye'deki modeller yani herhangi bir Türkiye'deki modellerle oradaki modelleri kıyaslayınca yani şurası daha iyi, şurası daha kötü diyebilecek bir şey bence yok. Yani orası tabii Doğu Bloğu, eski Doğu Bloğu ülkesi olduğu için daha çok Doğu Bloğu uçakları çıkıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Ee, tabii tabii.
Migler, Su'lar.
Onun dışında yarışma organizasyonu falan açısından yani tabii ortam genişti falan filan. Türkiye'de genelde daha dar alanlar da oluyor. Tek
Hı hı.
net fark bu diyebilirim.
Yani mekan bir ayırt edici unsur olmuş oluyor yani.
Ya daha genişti, millet birbirine takılmıyordu bilmem ne.
Hı hı. Hmm.
Rahat rahat modelleri.
Müzede yapıldı değil mi? Onu da söyleyelim.
Evet evet.
Orada e, hava müzesinde yapıldı.
Belgrad Hava Müzesi'nde.
Uçakların içerisinde.
Muazzam bir müze bu arada yani.
Evet. Tabii sadece havacılık yarışması değil. Diğer kategoriler de vardı değil mi orada?
Tabii tabii.
Yani tanklar vardı, figürler vardı.
Hı hı. Evet, evet, evet. Genel, geneldir.
Genel bir yarışma yani.
E, jürilik nasıldı?
Ee, buna yani pek verecek bir cevabım yok aslında.
Hızlı eğlendiğin için değil mi?
Evet. Yani iki tane gayet fena olmayan model götürdüm. İkisi de hiçbir şey alamadan. Üzücü.
Öyle.
<laughs> Üzücüydü.
<laughs> E, peki e, şunu merak ediyorum Doruk. Genel olarak hani modelcilere baktığımız zaman e, yaş ortalaması hep biraz böyle kırk ve üstü oluyor. Veya insanların tekrar e, yani lisede yapmış ama sonra bırakmış, sonra tekrar kırkından sonra başlamış. Hani senin yaş grubun yirmiler modelcilikte çok görmediğimiz bir e, yaş grubu. Sence bunun nedenleri nedir? Niye?
Ya eski nesillerde belki daha çok merak vardı. Günümüzde çok fazla dikkat dağıtıcı şey var. İşte sosyal medyası bir yana, internet, bilgisayar, video oyunları falan. Erişim çok kolay halde.
Hı hı.
Eskiden bu tip şeyler olmadığı için belki de insanlar modelciliğe yöneliyordu.
Hı hı.
Hmm. Şu anda da modelci yapan gençler var da eskisi kadar yoğun mu değil mi onu tabii zaman gösterecek belki de.
Senin ayrıca sadece modelciliğin yok, ayrıca bir de roketçiliğin var artık.
Ha evet yani.
Değil mi? Bize biraz ondan bahseder misin?
Ee, Hacettepe Üniversitesi'nde fizik mühendisliği okuyorum ben. Ee, geçtiğimiz yıllarda otomotiv mühendisliğinin, otomotiv topluluğu, Hacettepe Otomotiv Topluluğu'nun alt grubu olarak e, bir roket yapmak için Orion Roket e, grubu kuruluyor.
Hı hı.
Orada roket çalışmaları yapılıyor. Ben bu yıl ilandan haberdar oldum. İşte oraya katıldım.
Hı hı.
Orada şu an e, roketin uçuş analizini yapıyorum diyebilirim.
Evet.
Parça tasarımlarını yapıyorum bazı.
Bu arada müte- mütevazilik yapıyorsun.
Teknofest'e katılacağız gibi.
Ee, seçilen tasarım senin olduğunu biliyoruz. Hani bunları da lütfen söyleyelim.
Yani herkes tasarım yaptı. Yüksek irtifada benimkini uygun görmüşler.
Yani sonuçta bir F on altı imzası var yani.
Ya tabii.
Değil mi? Altında.
Aynen.
Ucu sivri olacak, arkası havalı olacak falan filan diye.
Ne? Değil mi? It must be pointy.
Evet evet, tam olarak öyle.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ee, şimdi peki bu roketi ne zaman göklerde göreceğiz?
Ya şu an daha Teknofest'ten onay bekliyoruz aslında. Daha birkaç tane daha rapor var. Yaza doğru roketin uçuş yapması da bekliyoruz. Bir de e, Teknofest'ten ayrı olarak Amerika'daki I R E C yarışması için de bir roket tasarlanıyor.
Ee, eğer imkan bulunabilirse o da Haziran başı gibi Amerika'ya gidip orada da bir roket fırlatma gibi bir niyetimiz var.
Hı hı.
Ee, yaza doğru olacak muhtemelen.
Buradaki Türkiye'deki buradaki zorluklar, çektiğin zorluklar nedir?
Ya Türkiye'de roketçilik alanında yani son yıllarda Teknofest alanında benim bildiğim bir şeyler var. Tabii bin dokuz yüz kırklarda Balıkesir, Bandırma pardon, Bandırma Roket Topluluğu falan filan da var da yani ondan beri savunma sanayinde böyle çalışmalar var Roketsan'ın altında. Ama amatör anlamda bir şey yok. Bundan kaynak, bundan dolayı kaynak bulmakta falan, Türkçe kaynak bulmakta yani neredeyse hiçbir kaynak yok.
Hmm.
Roketsan'ın Teknofest aracılığıyla yayınladığı kaynaklar var.
Yani sivil, ama, sivil amatör girişim hiç olmamış yani.
Ya
O tarihlerden bugüne.
Bandırmadan beri.
tabii tabii yani neredeyse yok gibi.
Evet. Hiç yok. Ne kadar üzücü ya.
Evet.
Yani Amerika'da işte e, Amerika'daki yarışma aylık için olan dokümanları okuyoruz.
Yani.
İnanılmaz kaynaklara sahipler. Adamlar deneme uçuşu yapabiliyor. Bizim biz deneme uçuşu yapmadan gideceğiz Amerika'ya. Orada ilk uçuşumuzu yapacağız. Amerika'daki adam on uçuş yaparak roketin optimizasyonunu yapabiliyor. Bu tip imkanları var. Amerika'da bunun için hava sahası kapatılıyor, lisans türleri var.
Hmm.
Bilmem ne bilmem ne. Türkiye'de yani terörle mücadeleden alırsın muhtemelen içeri. Öyle bir şey denemeye kalktığında.
E tabii yani
Yani en azından şeyi sivil havacılığa başvursan bile muhtemelen bir lan hayırdır sen falan filan diye bir muhtemelen.
birileri gelir.
Evet.
Birileri gelir. E, tabii bunları duymak hmm, çok üzücü.
Çok üzücü ya. Yani çok üzücü. Yani Kayseri Uçak Fabrikası gibi ki ondan önce Ankara Uçak Fabrikası.
Evet.
Yani o noktadan iki bin yirmi üçte geldiğimiz noktaya bakınız yani.
Hı hı. Evet.
Yani yüz yıl sonra daha geriye gitmişiz yani. Çok daha. Hatta eksiye inmişiz ki hiçbir şey yok yani.
Yani son yıllarda işte Teknofest'te falan bir hiç de olmazsa bir ivmelenme var.
Evet, bir girişim var ama yani yine de sen yani mesela şurada da arka bahçede yapalım desek yani öyle bir şansımız olmayacak ama işte bahsettiğin Amerikalı evinin arka bahçesinde bunu en azından tasarlayıp basitçe motor çalışımı yapıp sonra çöle gidip orada diye havai
Yeterli değil tabii yani iki bin yirmi üç için. Ha, çok hoş olmayacak sonuçlarla karşılaşacağız. Hı hı. Şöyle gidip
Hı hı.
fişek atabiliyor yani.
uzaya gönderebiliyor yüz kilometre öteye.
Tabii. Ya.
Amatör girişimler bunlar. Türkiye'de sanırım yüz kilometre öteye bir Roketsan'ın atışı var.
Ya.
Başka benim bildiğim bir şey yok.
Ama o da Roketsan zaten işi
Yani
E tabii
o.
tabii tabii.
yani hani roket sanatmasında biz mi atalım?
Hani tabii biz mi atalım yani?
<laughs>
Paint Field roketleri diyerekten çıkacak halimiz yok yani. Ne kadar kötü bir şey. Aslında yapabiliriz. İyi fikir. Bunu bir kenara yazalım.
Değil mi?
Tamam.
Hmm, bunu yazdık bir kenara.
Evet. Bunu yazalım. Zaten hazır fizik mühendisimiz de var.
Bizler düşenleri
Roket yapmayı da biliyor.
Evet.
pilot da olur bana.
Paint Field roketleri. Tamam mı?
Ha pilot da olursun.
Tabii.
Tamam.
Evet. Çok iyi.
Uzaya ilk çıkan Türk.
Ee, sanırım ona yetişemeyebiliriz. Bu yıl sanırım birine gönderiyorlar da.
Yok yok göndeririz ya. <laughs> Sıkıntı değil.
Tabii tabii. <laughs> Bizim Doruk diye bir arkadaşımız var.
Sen bütçeden haber ver bana.
O halleder o işi. <laughs>
Ee, çok il- ilginç bir şey dedim. Bu yıl dedin astronotumuz mu çıkıyor?
Sanırım uzay istasyonuna bir Türk gidecek.
Öyle mi?
Şu Amerikalı Amerikalı kadın astronot galiba Türk kökenli ya.
Detaylarını okumadım da.
Onu mu diyorsun?
Deniz
Ha.
Ha, o sanırım gidecek.
hatta ismi.
O işte onu bizden sayıyorlar.
Ama şimdi ona
Öyle bir durum var.
Yani ona bakarsan İngiltere eski başbakanı da Türk'tü o zaman.
Yani işte zaten Türktü.
Hani yani şimdi Boris Johnson'ı da Türk sayarsak o zaman İng- İngiltere'yi Türkiye yönetti mi diyoruz yani hani
<laughs> Neyse buralara girmeyelim abi. Ha yani aynen.
Boris Johnson, barış falan hani tesadüf mü acaba?
buradan böyle bunları bir düşün, bir araştır derim.
Barış aynen.
Evet.
Aynen. <laughs> Gizli mesajlar.
<laughs> Illuminati Ankara şubesi olarak <laughs> diye öyle.
Aynen.
Ee, peki Doruk, yeni başlayan bir insana tavsiyelerin nedir? Ee, nereden başlaması sence daha doğru olur? Hani modelciliğe. Senin ilk başlarken ki çektiğin sıkıntılar neydi? Hani onları daha rahat nasıl aşabilirler?
Ya önce neyle ilgilenmek istediğini bir düşünebilir. Yani tank mı yapacak, uçak mı yapacak, tabii bu araba mı yapacak, bayağı basit bir giriş oldu ama ondan sonra Revell'in maketleriyle mesela giriş yapabilir. Ben de yani P M sonra Revell yaptım. Yani P M artık
Hı hı.
Hı hı.
maketten soğutabilecek düzeyde çok iyi olmayan kitler ama yani sıfırdan başla. Ha bu arada P M'in de e, Revell kalıpladığı maketler var. F yüz dört, F otuz beş gibi Revell üniteleri. Onlarla başlanabilir, o ayrı konu. Ama
O zaman her P M maketi demeyelim.
aynen.
Evet.
Hı hı.
Ee, yani çok kötü olmayan bir maketle başlayıp en azından yani hevesi kaçmaması açısından ee, öyle ne istiyorsa, yani atıyorum tanklara meraklıysa tank yapar.
Evet.
Ya tabii bayağı saçma bir şey oldu aslında.
Yani tabii ki tanklara meraklıysa bir denizaltı yapmasında fayda var diye düşünüyoruz biz de.
Aynen çok.
Hı hı.
Ee, ya maketi yaparken de bir şeyler ok yani atıyorum e, F on dört maketi yapıyor. Yanında F on dört ile ilgili bir belgesel açar, açarsa falan gaz da veriyor insana.
Hı hı.
Benim karşılaştığım zorluklar genellikle boyalar konusunda olmuştu ilk başlarda. Yani Hobby Time'dan falan bir haberdim. Türkiye'deki yani aynen.
Hı hı. Mağazalardan.
Hı hı.
Ee, sonra iki bin on bir yarışmasında benim Hobby Time'dan haberim olduktan sonra bir işte Gunze boyalarla, oradan sonra Tamiya boyalarla falan bir bağlantım oldu. Ee, ondan sonra daha hızlı gelişmeye başladı. İstediğim renkte boyayı bulduktan sonra tabii daha şevkle yapmaya başladım.
Hı hı. Evet.
Ee, burada da şu an Ammo'nun çok güzel boyaları var. Yani fırçayla boyayacaklar özellikle çok rahat kullanabilir ilk başlayanlar.
Hı hı.
Ee, eskiden eskitme malzemesi falan tabii bir haberdim onlardan. Onları öğrendikten sonra yeni yeni kapılar açıldı.
Hı hı.
Yani seviye olarak değil.
Ki son yaptığın tank ve figürler çok güzel yani. Yani şimdi uçak dışına çıktım ama
Evet.
Yani evet ilk
son yaptığın yani ilk deneme.
O galiba son e, yaptığın ilk tankın diyebiliyorum.
Aynen. İlk aynı zamanda ilk figürler ilk tank değil mi?
ya bir tane bir yetmiş iki Tiger yaptım.
Hı hı.
Ama yani ne kadar şeyden sayılır.
otuz beş anlamda diyelim o zaman.
Aynen aynen.
Çünkü yani bizi gerçekten etkiledi. Biz gördük, beğendik burada yaptığın zaman hani gözümüzün önünde figürler falan çok güzel yani.
Hı hı.
Ee, ya sağ olun.
Ben özellikle de e, hani tankı yakından görme, inceleme fırsatı buldum.
Evet.
E, şunu çok açıkça söyleyeceğim. Ben griyi senin kadar iyi tonlayamamıştım. O yüzden German Grey e, yapmaktan uzunca bir süre soğumuş vaziyetteydim. Ama seninkini görünce böyle "Oo, aslında bak gri de gayet güzel tonlanabiliyormuş.
Evet, gri bir kaplan bir mesela çok hoş olur Barış abi.
Evet evet bu niye olmasın falan diye de bir gaza getirdin yani.
Aynen.
Onu da belirteyim.
Cumhuriyet paketçilerinde Kaplan projesi var. O da not olarak düşürsün burada.
Evet.
Evet aynen öyle. Oradaki Kaplan projesine.
Aynen. Mart sonuna kadar. <laughs>
<laughs>
Kaplan var, Porsche var, Gülsük var.
Porsche var.
Ve B F yüz dokuz var.
Tamam.
B F yüz dokuz Spitfire var.
Doğru, Spitfire.
Onlar kafa kafaya.
Hatırlasa olsun.
Doğru, doğru, doğru.
Ama ikisi de Türk oluyor. Yapabilirsiniz.
B F yüz dokuzlar Türk oluyor mu?
<laughs> Olmuyor tabii de işte. <laughs> What if uyduralım arada.
Bir an
Olacakmış da olmamış sanırım.
<laughs> Almayacak.
Öyle bir şeyler
Yani.
yok, yüz doksanlar değil miydi onlar ya?
var. yüz doksan var.
yüz doksan tabii.
Ama yüz dokuz da olacakmış da olmamış, öyle bir şeyler okumuştum.
Evet.
Can Mustang de gelecekmiş. P kırk yedi gelmiş falan. Hani öyle bir sürü hikayeler var da hani ben what if olarak söyledim arkadaşlar.
Boş ver, daha iyi olmuş ya.
B F yüz dokuz Türk olmuyor.
<laughs> Bunun altını çiziyoruz.
<laughs> Aynen bunu belirtelim. Bazı arkadaşlar şimdi hemen atlar olmuyor olmuyor diye olmuyor.
Ama güzel demişti. Olmuyor. <laughs>
Ya What if güzel bir çalışma olabilir tabii.
Yani.
Evet. Doruk çok teşekkür ederiz. Bize vakit ayırdın. Ee, bizlerle e, sohbet ettin.
Sağ olun.
Ee, İnşallah önümüzdeki yarışmalarda elenmeden e, bir şeyler yaparsın diye ümit ediyoruz.
Tabii Gripen yapmasını bekliyoruz.
Evet.
Yani bir Gripen Doruk olarak.
Ya Gripen ne ya?
Aynen inşallah.
Ya oğlum lakabını ne yapacaksın yani? Gripen Doruk.
Ya F beşin iki bin on versiyonları.
Yani bu şöyle bir şey bak. Şimdi sen e, mezun olacaksın, diplomanı alacaksın, yüksek lisansını yapacaksın.
iki bin onlu.
Sonra doktor alırken doktoranın başına Gripen doktoru, ondan sonra Oğuz Doruk Akdoğan yazacaklar.
Tabii.
Profesör olacaksın ilerleyen dönemlerde Gripen Profesör Doktor Doruk, şey Oğuz Doruk Akdoğan yazacak. Oğlum gelip kapına yazacağız bunu.
Ne de bu İsveç şeyi ya?
Bunu yazacağız kapına.
Ya
<laughs> Bunu yapacağız. Altına da küçük bir not P F yazacağız yani.
ya İsveçlerin çirkin bir çirkin uçağını bana üstüme yapıştırmaya çalışıyorsunuz.
Ya bırak ya. F beş yapmışsın. F beşin e, şeyi çocuğu olarak.
Ya işte yani evlilik çocuğu yani şey pardon akraba içi evlilik çocuğu.
Eee, ama yasak aşk. <laughs> Oo.
Takmışlar bir F on sekiz motoru, bir kanatları delta yapmışlar. F beş şey Gripen diye.
Ha, oldu bitti maşallah.
Yok dört altıncı nesil.
Ya bırak. Tam işte bu kadar bak biliyorsun, seviyorsun demek ki biliyorsun.
Aynen, aynen.
Evet.
O zaman ee, Doruk bizde bu arada önümüzdeki programımızda da beraber olacak. Çünkü Doruk'un şöyle bir özelliği de var.
Evet.
Türkiye'de Meng'in F otuz beş A'sını ilk yapan insan olmakla beraber Tamiya'nın yeni çıkarttığı F otuz beş A'yı da yapan ilk modelci oldu bizim bildiğimiz.
İlk yap. Tam yani.
Ee, önümüzdeki programda yine bu üçlü olarak her iki maketi yan yana inceleyeceğiz. Aynı zamanda Doruk'un e, yapım aşamasında çektiği zorluklar, sevdiği noktalar, sevmediği tasarımlar, bu noktalardan da bahsedeceğiz. O yüzden kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Hepinize iyi haftalar.
İyi haftalar.
Görüşmek üzere.